Merhaba arkadaşlar. Şebekanihisar Giresun'dan sesleniyorum size. Tamzara Mahallesi. Meradan hayvanlarımızı almaya geldik. Şimdi buldum. Tepe tarlada bak, beyaz düvem orada. Her yerden seçiliyor. Biraz yokuş çıktım, yoruldum arkadaşlar. Akşam saati, güneşte batmak üzere. Bugün çok çalıştık. Hayvanlarımız için kışlık hazırlık yaptık. Ot biçtik. Şimdi akşam oldu, biraz erken bıraktık. Hayvanlarımızı toplamaya geldik. Güneş de batmak üzere. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Arkadaşlar hayvanlarımızın yanına geldim şimdi. Soluk soluğa kaldım. Bizim çanşırotlar arkadaşlar sararmaya başladı. Ah kızım gel. Dikenlerin dibine giriyorlar aluç ağaçlarının. Bugün iki amcamın oğlu Recep'le birlikte geldik hayvanları toplamaya. Benim beyaz düvem. Simental ineğim. Hah! Arkadaşlar bu da kendiliğinden büyüme. Bu yamaçta bir kayısı ağacı. Eskiden bu verirdi. Daha vermiyor. Gelir bunda kayısı toplardık. Yerdik çocukken. Bayağı da büyük bir ağaç. Burada su yok. Bahçe yok. Burada da yerleşmiş. Recep'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Recep koca taş attın ya. Hah. Şimdi bayırlarda en alttakinin yanına inmek yerine elinde hemen bir taş yuvarlarsın yerden doğru. Hayvan da ondan korkar. Gider. Çok böyle sarp arazide taş daha çok işe yarar. Hah! Taş çobanın değnekten sonra en fazla kullandığı malzeme diyelim. Alıcın yapraklarını yiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yeni sürgünlerini, yapraklarını. Bizim inek de yiyor. Şimdi bizim hayvanlar alıçların yan yapraklarını yiyerek tepeye uzamasını sağlarlar. Böyle bir şey var. Doğanın düzeni var.
Şimdi Kızıl Yokuş'un kıranlara doğru gidiyor inekler. Buralar bizim ineklerin patikaları. Recep de patikadan doğru gidiyor. Recep sür bakın. Aşağıda da bizim tarlanın teli var arkadaşlar. Oraya girmesinler diye. Aşağı taraflar işte bizim buğdaylar. Şu gördüğünüz tarla domuzlara yemlik olarak ayarladım. Aşağıları ben biçtim. Orayı önce domuzlar yiyecek. Evet arkadaşlar, inekler geliyorlar. Ben önlerine geçtim. Recep de arkadan sürüyor. En önde bizim sarı inek. Peşinde bizim düve inek, simental inek, eke inek, arnı sakar, nazarlığım, simental düvem, amcamın düvesi, Tosun, Özcan abinin bu da emanet ve amcamın inekleri. En arkadan da bizim inek ve Yaşar geliyor. Bu çağlı inek bizim düve ineğimiz. Geçen yıl doğum yaptı. Hamile sanıyordum ama değilmiş arkadaşlar. dört aylık hamile sanıyordum. Hamile değilmiş maalesef. Bakın buralarda biçtik. Otları deste yaptık. Traktörle alacağız buraları. Bunları. Çok işim var, çok. Şimdi inekleri bağlayacağız. Karabaş inekleri karşılıyor. Harmana koymuyor şu anda. Karabaş koş, harmana gidiyor. Bak inek harmana gidiyor. Koş Karabaş. Harmana inek koymuyor arkadaşlar. Karabaş'ın asli görevi. Harmanı korumak. İnekler geçtiler. Ben de peşleri sıra gideyim arkadaşlar. Burada iki tane amcamların inek çeşmeden su içiyor. Bizim düve de amcamların çevirmeye girmiş. Şimdi kapıyı dolaşmıyor. Oradan geçecek yer arıyor. Bak bak. Eşek ya. Neyse onu birazdan şey deriz. Tavuk da burada bir şeyler yiyor arkadaşlar. Yengem süte benzer bir şey dökmüş. Onu kıt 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 yiyor. Bizim ahıra doğru gidiyorum arkadaşlar. Şimdi inekleri bağlayacağız. Burada da bizim tavuklar var.
Burada da bizim tavuklar var. Amcamın horoz. Bizim çilli tavuk. Bizim atakslar. Doğal bir şekilde yayılıyorlar. Yaşar çıktı geldi çevirmeye şimdi. Amcamın oradaki. Bunu arkadaşlar mayalık bırakmayı düşünüyorum. Güzel cinsi olan bir hayvan. Hoh! Bakın birbirlerini kakıyorlar. Kızım. Fındık. Hadi. Geç. Geç sen sağılacaksın geç. Bizim beyaz düve de boyuna içeri giriyor arkadaşlar. Çeşmeden su içiyorlar. Ne haber? Ağzında az bir, bir tane ot kalmış. Gel bakım. Çektim aldım. Eskiden çok ağlayan çocuklara ineğin ağzındaki, sakin ineğin ağzındaki otu alıp yastığının altına koydum mu sakinleşir derlerdi çocuklar için. Tabi bilimsel bir gerçeği yok, sadece batıl bir inanç. Aha bizim çocuklar da geldiler arkadaşlar. Sür oğlum, çevirmeye sür hadi. Eymen nereye gidiyorsun? He, ter, ayakkabılarını giy, terlikli ayaklara gelinmez. Eymen, Sadık. Bekle oğlum, bağlayalım. Arkadaşlar ineklerimizi bağladık da bir tanesi sanki gelmemiş. Onu bir sayalım. Sürün çocuklar, yaşarlarımızı bir sayalım. Bu tarafa sürün. Kapıyı kapat Eymen, oradaki kapıyı kapat. Arı sakar yok mu? Hangisi yok? Biri yok. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Efendim? Arnı yıldızlı yokmuş. Eymen öyle diyor. Bizim ineğin biri yok arkadaşlar. Buradaki yaşarlarımız tamam. Ama ineğimizin biri yok. Dur bakın. Bakın arkadaşlar, bunun rengi çok güzel. Bu kışın yanına bile yanaştırmıyordu. Şimdi biraz daha sakinledi. Bu da bizim benim sarı düve. Çok cinsi muhteşem bir hayvan değil. Hah! Bakın cevize yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Akşama kadar yayıldığın yetmedi, şimdi ceviz yaprağı mı yiyeceksin?
Tosunla düve de kalkışıyor. Oyun yapıyorlar kalkışıyor derken. Bizim dilimizde kavga ediyorlar.
Baba, baba.
Çişini yaptı oğlum.
<laughs> Babam sizden.
Şurada düvelerin direndiği yerde hayvanlar yatıyor. Orası biraz daha düzlük.
Kaka.
Gübrenin üstünde, kendi gübrelerinin üstünde yatıyorlar. Kuru gübrelerin üstünde. Telle uğraşıyorlar. Ceviz yaprağı yemeye çalışıyorlar. Şımarıklar bizim bu düveler. Arkadaşlar ineği bağladık. Karabaş da bitleniyor. Görüyorsunuz. Karabaş! Karabaş! İneğimizin biri yok. Hadi gidelim. Çocuklar paçaların içine koydular gene önlemi için.
Baba. Ama ama.
Hadi gidelim.
Baba.
Evet. Gelmeyen ineğimiz geliyor. Sadık, Eymen koş sür koş Eymen. Hadi geçin arkasını sürün hadi. Eymen koş oğlum. Bu inek geride kalmış. Fark edememişiz. Hah! Ne geziyin oralarda? Kıranda gördüydüm. Arkada kalmış. Evet. Karabaş ineğe sürüyor arkadaşlar. <laughs> Gördünüz. Oh! Düvelerimiz tamam. Bunlar da amcamın inekleri. Amcamlar da artık kapıya bağlıyorlar. Buraya bağlıyorlar çevirme yerine. Üstleri kapalı. Burada sağımını gerçekleştiriyorlar. Bizimkiler içeride, yaşarlarımız kapıda. Şimdi o ineği de bağlayalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay et bakayım Eymen. Demin de bay bay ediyordu. Hatırı kalmasın. Dikkat edin kendinize. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.